Sen acayip işler yapıyorsun. Bir kere bu saygı bir meselesi. Yani acayip bir şey oldu. Kaç milyon oldu o?
İlk bölüm on milyonu geçti tabii. Sadece YouTube'da, başka diğer sosyal mecralarda da bir o kadar var.
Yani bir parçası falan değil. Hepsi on milyon geçiyor.
Tabii tabii, tamamı.
O ne ya?
İzlenme oranı da yüzde doksan altı ile gidiyor YouTube'da.
Yüzde doksan altı ile gidiyor.
Evet.
Yani adam açmış. Kaç saat sürüyordu?
İki buçuk saat. İki, iki buçuk saate yakın.
İki buçuk saati yüzde doksan altı oranında herkes izliyor.
Evet. Evet, evet.
Sonuna kadar.
Sonuna kadar.
Ha, yüzde doksan altı
YouTube'da da en önemli mesele o aslında bizim için. Çünkü hani on beş milyon, yirmi milyon izlenen videoların da bazen yüzde yirmisi izlenebiliyor sadece. Ya da verilen başlığa göre izlenen yerleri oluyor. Sonra insanlar çıkıp gidiyorlar ama yani saygı bir, bir kere bize uzun zamandır herkesin mutlu olduğu bir etkinlik izletti. Herkes mutluydu yani. Çünkü ben o kadar alıştım ki herkesin mutsuz olduğu programlar <laughs> yapmaya.
Ama çok zor bir iş yapıyorsun. Bu kadar karizmayı ve şöhreti bir araya getirmek ve şimdi ikincisini yapıyorsun.
Evet.
Önce hip hop rap'le başladın.
Evet.
Şimdi bir Sertab Erener yapacaksın.
Aynen öyle.
Ardından ben söyleyemem, bana söylemiştin ama sen açıklamak istersen açıklarsın. Diğer isimleri, yani Türkiye'de beraber büyüdüğümüz çağdaş büyük sanatçıları, bunlar daha yaşarken ama şöyle yaşarken yani ya henüz zirvedeyken, işte asıl zor olan bu.
Tabii.
Adam e, yani yaşıyordur ama kötürümdür ya da biraz kendisini çekmiştir.
Hı hı.
Sen onu tekrar böyle bir şey yaparsın ve onu herkes yapar.
Ayağa kaldırmaya çalışıyorsun.
Zaten zirvede, kendisi zirvede, kaprisi zirvede, egosu zirvede.
Kaprisi zirvede çok iyi bir lafmış.
Ee, anlaşmazlıkları, kavgaları, çekememezlikleri her sektörde bu var. Sinemada, popta, rapte, şunda bunda bütün bu insanları bir araya getirebilmek, her birini, senin yani senin bir sekreterin de yok.
Var, evet.
Çünkü sen <laughs> zarif ve ikna edici bir adam olduğun için bütün telefonları sen açıyorsun.
Evet.
Beni hiçbir zaman senin falan can aramadı.
E tabii yani. Bir kere biraz öyle.
Manyak mısın?
Birazcık da eskiden kalma fanlık durumu söz konusu. Yani zamanında dediğim gibi odama posterini astığım insanlar ya da hayatım boyunca izlediğim insanlarla konuşma fırsatı bulmuşken bunu başkasına bırakamam.
Canımın içi.
Çok eğlenceli benim için.
Evet. Ama müthiş bir mesai. Bir de telefon geldiği zaman efendim işte sizi yücelteceğiz.
Evet, biraz öyle.
Size hayatınızda başka hiç kimsenin yapmayacağı, <laughs> sadece benim yapabileceğim Oğuzhan olarak bir şeyde bütün sizin ayarınızdaki tipleri bir araya getireceğiz. O bir araya gelmek istemeyenlerle uğraşacağız. Ee, Dövüşenleri seviştireceğiz. Bilmem ne yapacağız. Küskünleri barıştıracağız.
Çok zor iş.
Ee, isimleri ona göre düzgün yazacağız. Bir de bunlar her şeyden kıllanır, işkillenir. Bunlarla uğraşacağız. Mene- menajerleriyle uğraşacağız. Sana böyle bir gece yapacağız ve benden başka, Oğuzhan'dan başka bunu yapabilecek bir tip yok diyorsun, demiyorsun zarif bir adam olduğun için.
Estağfurullah.
Ve bu bir daha ömrü boyunca bir daha böyle bir şey ona kimse yapmayacak. Belki birisi bir belgesel yapar, ölmeye yakın filan ya da öldükten sonra. Ve buna, buna da bunlar zar zor gelirler tahmin ediyorum, öyle mi bilmiyorum.
Yani aslında işin uzun mesafe koşusu olması herkesi kolay ikna ediyor. Çünkü günlük bir program, anlık bir program ya da havai fişek etkisiyle bir program çekmek, gündeme dair bir program çekmekten ziyade saygı bir, yirmi yıl sonra da otuz yıl sonra da dönüp izlenecek bir format. Çünkü ben bunu ilk bu formatı üniversitede görmüştüm. Metallica için yapmıştı M T V.
Evet.
Hmm.
Ve kötü yapmıştı. Hiç beğenmedik. <laughs> Biz çünkü çok acayip her şeyi eleştiren ve Twitter'ı olmayan bir genç nesildik. O sebeple kendi aramızda biz olsak nasıl yapardık hayallerimiz de vardı. Ama Twitter'daki gibi ya da diğer sosyal mecralardaki gibi <clears throat> ben daha iyisini yaparım falan deyip başlığın altını boş bırakmak değildi bizim meselemiz. Biz ciddi ciddi oturup tartışıyorduk. Biz yapsak nasıl yapardık, şöyle yapardık, büyük ihtimalle böyle olurdu vesaire diye konuşurken çok şükür yıllar sonra o hacme geldik ve bunu insanlara taşıdık. Onlar da kabul ettiler. Çok mutluyuz. Yani bir yedi sekiz bölüm Türkiye'de yapıp konuyu artık globale açmak istiyoruz. Bütün dünyadan sanatçılar gelsin istiyoruz. Biz gidelim istiyoruz. Memleketimizin müziğini zaten kemençesini, bağlamasını vesairesini kullanmaya başladılar yıllardır. Bir isim de bulamadılar buna. Ama altına cıstakı koyunca çok acayip tuttu Amerika'da, Avrupa'da. Biz de dedik ki o zaman işin sıfır noktasından alalım işi, taşıyalım dünyaya. İnşallah bakalım, hayalimiz bu.
Bir de bir prodüksiyon var.
Var.
Büyük bir salon, büyük bir sahne, ışık, işte ne istersen lazer, duman, <laughs> e, hazırlıklar, <laughs> seyirci bilmem.
Evet.
Peki nereden gelir efendim bunun parası? O, tahmini
Efendim bu sponsorlarla tabii yürüyecek bir iş.
bilet satışınız da var.
Bilet satışımızın ilk bölümde bağışlamıştık. Ee, bazı yine bölümlerini programın bağışlıyoruz.
Anlamadım, bilet satışınızı mı bağışladınız?
Tabii ilk bölümü bağışlamıştık.
Nereye bağışladınız?
Sanatçımız nereye istiyorsa. Başlığı biz koymuyoruz. Yani saygı bir yaptığımız.
Niye?
Çünkü ben bir aptalım.
Evet.
Yani bu kesin artık. Bunu bütün ekip de karar verdi buna.
Hayır, niye bağışlanıyor sanatçımız nereye istiyor diye. Çünkü aslında biliyorsun, bilmiyorsan anlatayım. <laughs> Mesela bir film prodüktörü ya da bir dizi prodüktörü şöyle yapar. Yani bir şey yapar.
Ondan kazandığı parayla eğer mesleğini seven bir adamsa ondan bir tane daha yapar.
Bağış yapar.
Bir insan bir tane yapıp onu bağışlarsa
Tabii devam eder işine.
Çok gaza geldim.
ikincisini nasıl yapacak?
Şimdi şöyle oldu. Bütün o siyaset programlarının geliri bağışlandı ya. O da benim bir de öncesinde de bir kanal gelirini bağışladığımız bir dönem oldu.
Sen siyaset programlarının gelirini de bağışladın.
E tabii şimdi samimi olsun istedim. İnsanlar ya insanların derdiyle memleket meselesiyle para mı kazanıyorsun falan filan demesinler diye. Evet. Biraz önce itiraf ettim.
Oğuzhan, ben farkındayım. Hep sürekli aynı tişörtü giyiyorsun. Bir seni uyaran birisi yok mu?
Yok. Çok üzgünüm. Oldu. Nihayet oldu. Nasıl oldu?
Nasıl oldu?
Bütçe geldi.
Ha.
Böyle bir baktım. Yani şöyle söyleyeyim. Yaşıtlarım benim gibi çok izlenen videolar yapan insanlar mesela işte tatile gidip böyle şampanya patlatıyorlar ya. Patlatamadığım anda anladım ki artık öyle her şeyi de bağışlamamak <laughs> lazım. Belli bir kota koydum kendime. Dedim ki tamam güzel. Çok da seviyorum. İnsanlara ulaşmayı seviyorum. Hani o tarafını geçeceğim konunun pembe tarafını ama. Yani hani bu kadar büyük bir iş en azından bir alt başlığı olsun ve sağlam olsun. Mesela geliri işte e, kimsesiz çocuklara gitsin. Sonraki programın geliri şuraya gitsin vesaire. Ama sonunda bir fatura çıktı önüme. Ve dediler ki Kanadalılarla çalışıyorsun. Bu sahne şu anda Avrupa'dan ödül almak üzere tasarım konusunda. Öyle böyle kaçmadık hani şeyden, masraftan çünkü. E, finalde dediler ki bunun ödenmesi lazım ki ikincisini yapalım.
Bir şey söyleyeyim. Bunu, bunu, bunu siz de arzu eder misiniz?
Orada anladık konuyu.
Aramızda konuşalım. Benim anlamadığım bir şey var. Size, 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 size sormak istiyorum.
Size deyince ben de biliyorum böyle bizim aramızda bir şey gibi.
Şimdi bakın. Bağış yapması gerekenler, bağış yapması gerekenler, yaptıkları sanayiciler, bilmem neler, yaptıkları işle kimseye bir hayırları dokunmayan, sadece kendileri ve ailelerine hayırları dokunan insanların, bu memlekette yaşayan, bu topraktan gelmiş, bu memleketteki insanlara bir şey satan, hizmet satan, e, mamul satan insanların, sanayicilerin, ticaret insanlarının, büyük zengin iş adamlarının bağış yapması gerekli. Bu hem toplumsal bir emir, hem inançla ilgili bir emir. Evet. Bunu yapması lazım. Çünkü onun kazandığı para çoluğuna, çocuğuna, ailesine gidiyor. Halbuki sizin gibi sanatçılar, değerli insanlar, siz zaten ondan kat be kat fazla bir toplumsal ödev yaptığınız için ve onun parasının yanında, onun bağışlayacağı paranın yanında, onun şu kadar alıp da şu kadarını veriyor, onu da vergiden de düşüyor bazen filan ya. <laughs> Yani senin etin ne budun ne, sen niye bağışlıyorsun?
Getirdim. O noktaya getirdim.
Ama çünkü şöyle bir şey var.
O noktaya getirdim.
Çünkü o senin derdin para değil ki. Başından beri para değil
Ya
Ama derdi para
yani. Para kazanmak istememiştir.
ben de bunu anlamıyorum. Hep sanatçılara bu söylenir. Efendim siz sanatçısınız, sizin için
taş mı
Hayır ama
paranın önemi yok.
yiyecekler?
Değil mi?
Ulan senin için niye önemi var?
ama şunu demek istiyorum. Sen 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 bu işi para kazanmak için
Tabii anne de aynı.
Dünyayı kazandın, niye
yapmadın değil mi?
Taş mı yiyeceksin?
hala senin için önemi var?
Aslında şöyle bir durum var.
Sanatçıların paraya
Şey, bu işi para
Bir saniye.
önem
kazanmak için
Taş mı
vermeyecek sanatçı.
yapmamıştır.
yiyeceksin?
Bir de biz, bir de biz bunların hepsinden daha ahlaklı olacağız.
<laughs> Replik aynı.
Neden biz sanatçıyız? Hani Cem söylüyor ya, hani biz marjinaldik.
Değil mi? Değil mi?
Yani bu niye abi?
Aslında şöyle, gerçekten belli bir başlıkla insanlar çok övsün, bakın biz nasıl yardım ediyoruz diye yapılmadığı için ilk başta Çünkü iyiliğin beni iyi hissettirdiği anlar oldu memlekette.
İşte o yüzden
Ha sen bunu bir de sanatçılar, bir de özür dilerim, bir de sanatçı da bunu talep etti değil mi?
Bunun
Mesela Ceza dedi ki, demedi.
hayır hayır demedi, asla demedi.
Sertap da demiyor.
Ya biz kendimiz diyoruz ki böyle bir işte tamam oraya getireceğim
Niye diyorsunuz? Ha.
Ya zaten garip olan şu değil mi?
şimdi konuyu.
Senin yaptığın şey topluma hizmet. Yani başından beri o kadar uzun süredir ekran, yani yap, senin
Elbette öyle ama
Ama bence
Efendim
yaptığın şeyin
açıklama yapıyor.
kendisi saygıdeğer babası ve kendisi kendilerini Türk toplumuna adamış insanlar oldukları için
seksen dörtlü. Evet. Top topluma adamış.
estağfurullah.
Çok teşekkür ederim.
belki babasıyla arasında kendisi konuşur, bunu halleder. Ben halledemiyorum bu adamla yıllardır.
Hallettik, hallettik. Çünkü gerçekten konunun büyümesi gerekiyordu. İnsanlar sağ olsunlar böyle bir günde falan tükendi biletler bu arada. İlk bölümünde, iki, şey pardon ilk bölümde iki, iki günde tükendi. Bu bölümde bir günde falan tükendi bütün biletler. İnsanlar icabet ediyorlar. E tabii bu benim zamanında alışkın olduğum o iyiliğini iyi hissettirme halinde devam etmesini sağladı. Ama sonra anladık ki konuyu globale taşıyacağız. Artık çok dünya çapında bir iş yapıyoruz.
denge kuracaksın şimdi.
Ve gerçekten para vermen gerekiyor. Yani öyle aa selam nasılsın canım cicim ne bu mesele yürümüyor. Hani ufak tefek meselelerde yürür ama konuştuğumuz, bizim toplantılarda konuştuğumuz rakamlar, fiyatlar, o sahnelerin kuruluşu vesairesi gerçekten çok fazla. O sebeple daha derli toplu bir şey yaptık ve senin söylediğin konuya ulaştık. Yardım etmesi gereken insanlar da bazen gelip sahneye merhabalar nasılsınız işte ben de bunu sunuyorum deyip kendini gösterecek ve o parayı biz yine yardım parasını bir şekilde oradan çıkartacağız. Yani kendi etkinliğimizdeki parayı bağışlamayacağız ama yani tabii öyle sponsor olanlar dışında bir de mesela çok ünlü bir iş insanı medyada da yer almak istiyor.
Hmm. Sponsor bazını öyle kullanacaksınız.
Geliyor bir köşesinde bir şey sunuyor ya da bir şey yapıyor. Çok büyük bir para veriyor, bağış yapıyor. Biz de onu aktarmış oluyoruz insanlara.
Bravo. İşte bu. Bir de yıllarca hepimizin yaptığı e, önemli yardım gecelerinde.
Bu, bu matematiği çözdük. Hı hı.
E, eğitimle ilgili, şununla ilgili, bununla ilgili falan. Bütün bunları da ben görüyorum. Ya ben zaten oraya gelmişim. Başka programı iptal etmişim. Senin bu geceni bedavaya sunuyorum. Terliyorum, uğraşıyorum. Orada ne? Siz bağış yapmayacak mısınız? Ben diyorum ki yapmayacağım. Burada bağış benim zaten. Ben kendimi bu işe bağışladım.
Tabii.
Bedavaya. Bitti. Böyle bir, bir, bir anlaşılmaz bir şey var. Bir salaklık var yani. Ama tebrik ediyorum. Hayranlıkla bakıyorum.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim.
Ee, yani hakikaten senin neslinde artık böyle şöhretimi e, daha nasıl arttırabilirim? E, daha nasıl şöhret olabilir? Senin zaten daha na- nasıl şöhret olacaksın? Daha fazla nasıl izlenebilirim falan filan gibi herkesin ölene kadar bırakamadığı dertleri çoktan bırakmış, mesleğe ve memlekete adanmış bir adamsın. Bunu çok samimi söylüyorum.
Senden duymak çok ayrı tabii ki Okan abiciğim.
Evet, estağfurullah, tabii ki herke, herkesten Herkesten duyuyorsundur.
Çok teşekkür
Evet.
Bence de.
Estağfurullah.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben de tanışır tanışmaz burada tanıştım ve söyledim babanıza hayranım bilginiz olsun
Ya çok teşekkür
Evet, evet.
diye.
ederim. Çok sağ olun.
Ha, babasına
Eksik olmayın.
Evet.
hayransın, onunla bir ilgin yok.
Zoru, zoru
Ona da ay, de, emek veriyor.
Çok teşekkür
Hani emeklerini tabii ki ben de değilse.
Yani babasına daha mı çok hayransınız?
E, tabii yani şimdi bir e, babanızla bir yayınınız vardı.
ederim. Hı hı.
Çok güzeldi. Benim için çok kıymetliydi.
Hayır bunu ya ben net olarak duymak istiyorum. Yani buna mı babasına mı hayransınız?
E tabii şimdi e, bab- ne diyeyim, babanızı da çok sayıyorum, seviyorum. E tabii de onun emeklerine değer veriyorum.
Hayır niye ba- özellikle babadan söz ediyorsunuz? Tabii babadan mutlaka söz edeceğiz ama baba başka, Oğuzhan başka. Tam olarak bunun yanıtını alabilir miyim?
Evet, çok emek veriyorum. E şöyle e, bence armut dibine düşer orada çalışıyor.
Armut mu oldu şimdi bizim Oğuzhan?
E, ben samimi olarak söylüyorum. Şimdi var mı bir şeyimiz yok. O disiplini e, oradan alıyorsunuz zaten.
Yok, aynen.
Bu neden disiplinli, neden can havliyle savunuyor? Çünkü kendini çok anlatıyordunuz bir ara sosyal medyada.
Hı hı, evet.
Evet.
Çok duygusal, onu biliyorum zaten. Dedim ki ha, buradan geliyor disiplini.
Ha, babası, o da babasından geliyor, evet tamam.
Burada teşekkür ederim.
<laughs> Çok
Anladım.
Kabul etmiyor
teşekkür ederim.
Ya her şey babasından geliyor, anladım tabii.
Okan Bey. Okan Bey hiç benim söylediklerimi kabul etmez.
Başka şey.
O sınırı koydu zaten hanımefendi.
Şimdi hanımefendi sizin...